Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, daha önce söz verdiğim gibi Megane dört aracımızın beynine girip içerisinde bulunan gizli özellikleri aktif etme ve bazı özellikleri devam videomuzun bir tanesini daha şu an sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar bugün e, fiili olarak D D T for All programı ile aracımızın beynine girip giderken video kısıtlama konusunda çalışma yapacağız. Arkadaşlar öncelikle aracımızın beynine girebilmek için ihtiyacımız olan şeylerden bahsediyorum. Bir adet E L M üç yüz yirmi yedi modülüne ihtiyacımız var. Bununla ilgili daha önce aldığım zaman bir kutu açılım ve tanıtım ilk kurulum videosu yapmıştım. Bu videoya sağ üst tarafta çıkan baloncuktan ulaşabilirsiniz. Onun dışında bilgisayarımıza D D T for All programının güncel versiyonunu indirmemiz gerekiyor. Bu programının da kolay indirebilmeniz için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan programını indirip bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Zaten indirdikten sonra Exe programını çalıştırıyorsunuz ve hep next next diyerek programın kurulumunu sağlıyorsunuz. Çok basit bir kurulumu var. Şimdi arkadaşlar bundan sonra gelin beraber programımızı açalım ve çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu an aracımıza bağlı olarak bulunan E L M üç yüz yirmi cihazına ben, e, wireless üzerinden bağlantılı bir model aldığım için bilgisayarımın wireless kısmına geliyorum ve Wi-Fi O B D iki kısmına gördüğünüz gibi buradan bağlan diyorum. Şimdi burada birazdan bağlanacak. Evet, şu an, e, wireless cihazımıza bağlandık. Şu an aracın beynine girmeye hazırız ve yüklediğimiz D D T for All programını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi aracımızın beynine bağlanmak için kullandığımız cihazın şeklini soruyor. İşte, e, kablolu cihaz mıdır, wireless midir, Bluetooth mudur, soket midir ve diğer giriş şekillerinden birisi buradan seçtiriyor. Arkadaşlar buradan bu, bu kısımda size kısaca D D T for All programının tarihinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Fransız yazılımcılar bir program geliştiriyorlar. Ağırlıklı olarak, e, Alman, e, Fransız arabaları ve Rus arabalarının, e, içerisine beynine girebilmeye yarayan bir yazılım yapıyorlar. Database'lerini çok sağlam şekilde geliştiriyor ve bütün arabaların modellerine bunu uyguluyorlar. E, daha sonra bu yarattıkları yazılımı da tüm dünyaya satmaya başlıyorlar. Tabii, e, bunun, e, her zaman parayla satın almak istemeyen bir bazı Rus yazılımcılar da mevcut bu programın altyapısını, yani database'ini kullanarak kendileri ücretsiz hale getiren bir yazılım yapmışlar. İşte bu yazılımın ismi de D D T for All programı. Yani D D T D D T for All programını aldığınız zaman yazılımın içerisine girip aracın beynindeki kısımları okuyup araca bilgi yollayabiliyorsunuz, ta-, talimat gönderebiliyorsunuz. Normalde bu yazılım olmasaydı bizim modül E L M üç yüz yirmi yedi cihazımızla telefonumuza, bilgisayarımıza ya da farklı bir başka platformlara herhangi bir internette bulunan yazılımları yükleyip, e, sadece, e, ekran okuma, aracın içerisinde görünen ya da görünmeyen bilgileri okuyabilmenizi sağlayan, e, kısımlar var. Bu erişmenizi sağlıyor. Bunları yapabiliyorsunuz sadece. Ama D D T for All programı ile beraber sizler artık aracınızdaki bazı servisteki kullanılan yazılımın aynısı. Siz artık aracın beynine girip bazı ayarlarını ve gizli özelliklerini aktif etme gibi konuları artık buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi bununla beraber gelin devam edelim ve gördüğünüz gibi bize şu an soruyor nasıl bir cihazı bağlamak istiyorsunuz. Bizim cihazımız, ben wireless modemle aldığım için wireless olarak işaretliyorum ve gördüğünüz gibi burada sizi uyarıyor. Ben dikkatli olacağım, işte, bu herhangi bir şekilde sıkıntı olabilir diye sizi uyarıyor. Tamam diyorsunuz. Burada Connected Mode Demo ve Elm Benchmark var. Elm Benchmark mevcut olan cihazın uyup, uyumlu olup olmadığını gösteriyor. Demo adı üzerinde demo olarak gezebiliyorsunuz içerisinde. Yani içerisinde ba-, beyine bağlanmadan yapabiliyorsunuz. Connected Mode. Biz burada arkadaşlar Connected Mode'a giriyoruz. Ve şu an, e, aracın beynine yazılımıyla beraber giriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın burada gördüğünüz database kısmında bir tarih yazıyor. Bu benim indirdiğim bu tarih itibariyle güncellenmiş demek. Daha önce internette gezen bazı sürümlerine denk geldim, indirdim ve yükledim. Bir baktım iki bin on yediden kalma versiyon ve Megane dört gibi araçlar içerisinde dahil değildi. Şimdi burada artık Megane dört aracımızı kolayca buluyoruz. Ee, alt kısmını arkadaşlar audio kısmını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bakın, e, burada yazan RadNav, yani sizin cihazınızın, R-Link'inizin versiyon kurulumu sürümünü soruyor. Bunu da aracın içerisinde şu şekilde girip görebiliyorsunuz.
Aracımızdaki R-Link sürümümüzün ne olduğunu size nasıl bakıldığını göstereceğim. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi menü tuşu, menüye basıyoruz. Menü tuşundan sonra sağda sistem tuşuna basıyoruz. Sistemden sonra ekranı bir tane sağa kaydırıyoruz. Bakın burada sistem bilgisi yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada bakın benim sürümüm üç nokta üçmüş. Sizde bu iki nokta iki ya da farklı sürümlerde yazabilir. Aşağı doğru farklı bilgiler var ama şu an bize lazım olan üç nokta üç sürü yazılımın olduğu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi X F B Megane dördü seçtik. Aşağıda audio kısmından üç nokta üç serisini seçiyoruz. İki kere üzerine tıklıyoruz. Buradan gelen ekrandan audio kısmını iki kere tıklıyoruz. Ve aşağıda configuration kısmını tuşluyoruz. Buradan sonra da part bir, part iki, part üç gibi gördüğünüz gibi detaylar var. Part iki kısmına iki kere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bize burada bunu artık gösteriyor. Burada video kısmında Bakın burada görmüş olduğunuz Restricted dediği bütün uygulamalar şu an bizim için engellenmiş, yani yazılımda kapatılmış uygulamalar. Bunların hepsinin mesela bakın Viewer, bu da aynı şekilde engellenmiş. H M I, bunlar her biri bir özellik. Şimdi arkadaşlar video kısmında yazan gördüğünüz gibi burayı permitted yapıyoruz. Fotoğraf viewer'ı da permitted yaptım. Daha sonra geliyoruz. Buradan expert modunu açıyoruz ve gördüğünüz gibi buradaki sarı tuşa tuşladığımız zaman, evet arkadaşlar şu an, e, aracın giderken video oynatma özelliğini aktif ettim. Uzman modunda bunu bilgisayar talimatında, e, aracın beynine talimatı da gönderdim. Şu an gördüğünüz gibi artık video kısmında, yeşil kısımda da permitted yazıyor. Şimdi arkadaşlar ara bu yazılım talimatını verdikten sonra cihazımızı, R-Link cihazımızı, aracın üzerindeki R-Link cihazını, e, açma tuşuna on beş saniye basılı tutarak resetlememiz gerekiyor. Daha sonra bu bizim yaptığımız işlem artık uygulama geçmiş olacak. Gelin şimdi bunu yapalım ve uygulayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğimiz reset işlemini yapıyoruz. Aracın üze-, içeri, üzerindeyken on beş saniye basılı tutuyoruz. iki, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on üç, on dört, on beş. Evet, bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, aracı kapatıp açtım. Açmak için tekrar basılı tutuyorum. Evet, ekran geldi. U S B belleğimizi taktım. İçerisinde videolar var. Şimdi zaten onu bana bulacaktır. Geldim menü kısmına. Multimedya kısmına geldim. Medya kısmına değil, video kısmına girdim. Bakın U S B bir gördü. Evet arkadaşlar, şimdi klibimizi açıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şimdi aracımı çalıştırmıştım. Hareket ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun çalıştığını göstermek için size hızla beraber gösteriyorum. Hadi bakın.
Bakın otuz ve videomuz hala çalışıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben servis çalışanı değilim. Herhangi bir vatandaşım. Ee, bir E L M üç yüz yirmi yedi, bir tane laptop ve D D T for All programıyla bunları yapabildik. Sırasıyla yapmak istediğim bir sürü konu var buna benzer. Umarım faydalı video olmuştur. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bu konuyla ilgili daha bir sürü donanımı olup da yazılımla gizlenmiş, engellenmiş erişimlerin hepsini tek tek açacağım. Bu konuda yapabildiğim tüm videoları buradan size ücretsiz bir şekilde yapmanızı sağlayacağım. Siz de öğrenmiş olun. Kanalımı da beğenirseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Ağırlıklı gezdiğim yerleri yaptığım drone çekimlerim, vloglarım var ve teknoloji eğitim videolarım var. Bu aracımla beraber bu konuya da girmek istedim. Bununla ilgili bu serinin devam videoları gelecek. Takipte kalın. Videomu yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.